yapacağım derken kırdı kafayı iç yüzüstü Bu kez anamla fitim var ve kaydı aldım onda ben düzüstü Rap'in külüstü eski şehrin surlarında Yakal tak bedenin alev al seni dinle Müslüm al bir destur Daha fazla barındırmaz seni bu gezegeni baba bok ettiniz Kim kurtardı ellerinden peze ben kim? Fırtınayı yaratan ben eserek beni görsen dersin Allame bu kez ağzımdan denesen Piyango vurdu sana bu hafta eklesin Şu an koca götündeyim 300 omanı tam biraz beklesin da değilsin ki değil membesir lan sesin götüne kaçtı şimdi desene panik depresif Doğdun çünkü anam baban yaptı derdal Batar yakam kurar kartalların uçamadığı yerde An meselesi mikrofonda tezgeber men Beni paramparça bölseler tam on bir tane sen eder İlk etapta rapten önce bitirmelisin okulu 300 kayda sen mi girdin yoksa sevgilim mi okudu söyle Adana şarkı yaptığın kaşar yanında görse beni döner ve pipine bakıp der ki derhal yerine sokun Allah'ın amana koduğum hayalin gerçek tamam mı be başka kim yapacak incir reçelinde ağlayan mı? Beklediğin oldu bak dinleyip kudurun Senin yürek köpek de olsa karizmamdan birazcık tay kaparak Liriklerle kayda gir ve cool edip de recordlara. Rap değil fakat kötünün dünya çapından daha büyük olmasıyla Bir gün girebilirsin yine rekordlara Senin surata uygun dekor yarak söndü yıldızların Bidenin sattı hip -hop yanına 15'lik kız alıp Batarya içindeyken enerjiyle hız alır Aldım elime hız ara ölürken iç yüzün kızarır Motherfucker Yeah Bekten bahsetmişsin gram hesabı amcığınla karıştırdın Sanırım artık gizleyemiyorsun Rama alıştığını Kötünü saymasak kimseden korkun yok hele Biz ananı tanıyoruz ucuz bütçeli formalarda poz veren Leşin kıyıya vurdu resmidir bu seni deştiğimin Diyecekler ki 300 bataryanın silip geçtiği esmer hatunlar annenin meslek taşları Eski şehre yaptığın atar ağzından nasıl çıktı Karına bir gün huzur yok lan duyarsa çıktı? Memleketime sövmeyi marifet bilen peçin Evini sordum ne keraneyi tarif ettiler Ufak piyasanda takıl bence fazla risk alma Joker'i sikeyim demeden önce erkekliğini ispatla Nasıl yaşayacağını sanıyorsun krallar arenasında Adın Oros iken İstanbul'un şehir tabelasında Bence gidip rap'e tövbe etseydin Keşke anan seni doğurunca sifonu çekseydi Kusura bak istersen Art niyetliyim, dua et de King seni dahil etmeyeyim Rap oyun değil mi? Ün istiyorsam 15 yaşında bir kız bul Ve Sokrat gibi webcamde suyun gidip Anladık tedavin için yara beklediğini Koçum aşk parçası yapmaya devam etmeliydi Bizi disleyen bir kız MC'sin. bir ilk oldun Otur porno dergi sayfalarının boşluklarına lirik doldun Adını Sidik koydum, dizi yiyip doydun Yazmasaydım keşke Skik Toy, bu tam bir elli cirit doylu Amca kazın sikilmekten esnediyse verse girme Abilerin senin diktatörlükle beslediyse bilme Ay. Aslanların hükümdarlığında hiç geyik yaşar mı? Şunu bil ki ancak kulaklarımı sikmeyi başardın, sikmeyi başardın.